Merhaba 2026 tayfa. Bu senede diğer önceki seneler gibi sizlerle baştan sona kadar tyt kimya müfredatını halledeceğiz. Şimdi peki derslerimiz nasıl geçecek dersek baştan sona kadar hiç bilmiyormuşçasına size anlatım yapmaya çalışacağım. Eşit ağırlıkçılar, sözelciler, dilciler ve tabii ki sayısalcılar da buna dahil olmuş olacak. Herkesin dinleyebileceği nitelikteki dersler olacak. En düşük seviyedeki konudan alacağım, en yükseğe kadar çıkartmaya çalışacağız. Hedefimiz tyt kimyada 7'de 7 yapmak olacak. Bütün bildiklerimi size eğlenerek anlatmaya çalışacağım. Birlikte güleceğiz, birlikte ağlayacağız, birlikte üzüleceğiz. Bütün duyguları birlikte yaşayacağız. Peki dersimizin içeriği nasıl olacak? Hadi gelin birazcık da ondan bahsedeyim. Şimdi bu derste neler var? İlk önce diyeceksiniz ki hocam kimler çalışmalı? Yani tyt kimyayı kimler yapmalı dediğimizde sayısal, eşit ağırlıkçı, sözelci, dilci herkesi kapsayan bir ders içeriği olacak. Bu yüzden hepiniz dinleyebilirsiniz. Peki hocam her konuyu hepimiz gerçekten dinleyelim mi? Konu elemesi yapalım mı? Şimdi de onlardan bahsedeceğim. İlk olarak konu içeriğinde 9. ve 10. sınıf müfredatları yer alıyor. Bu müfredatlardan her sene mutlaka soru geliyor. Peki nelerden ne kadar geliyor? Kimya bilimi herkesin yapabileceği niteliktedir. Çok basit bir düzeyde anlatım şekli vardır. Bu yüzden kimya biliminden her sene bir tane sorunuz geliyor. Hemen gideyim köşesinde soru sayısını yazalım. Bir sorunuz garanti buradan geliyor. Daha sonra atom ve periyodik sistem herkesin gene yapabileceği niteliktedir. Birazcık uzun bir ünitedir sadece. Bir tane garanti sorunuz da buradan gelmektedir. Sonra geliyoruz kimyasal türler arası etkileşimler. Genelde en çok zorlanılan bölgelerden birisidir. Çünkü farklı terimler var burada. O terimleri öğrendiğiniz zaman çok kolaydır. Fakat o terimleri öğrenmediğinde bayağı bir zorluk yaşayabiliyorsun. Fakat korkmana hiç gerek yok. En basite indirgeyerek anlatacağım ki ÖSYM'nin çıkmış olan sınav sorularında sana göstermiş olacağım. Bir tane garanti sınav sorum da burada var. Şimdi geldik devam ettik. Hocam maddenin halleri. Maddenin halleri en çerez ünitelerden birisidir. Katılar, sıvılar, gazlar, hal değişim grafikleri diyeceğiz içerisinde. Çok çerez olacak bir tane garanti soru da buradan gelmiş olacak. Peki geldim doğa ve kimyaya. Bugüne kadar hiç sorulmadı. Çok basit bir konudur. Zaten burası bir genel kültürdür. Okuyup geçebileceğin nitelikteki bir kısımdır. O yüzden buradan bugüne kadar gelmedi, ben de yazmıyorum. Şimdi geldim 10. sınıfa. 10. sınıfta şöyle diyorlar. Kimyanın temel kavramları ve kimyasal hesaplamalardan bir tane sorun var. Fakat buraya bir yıldız atıyorum. Yıldız atmamın sebebi şu.
Eğer ki sen derece isteyen bir eşit ağırlık sözel ya da dilci öğrencisi değilsen burayı es geç. Nasıl yani? Bak bir tane kısım olacak. Bunlar sayısalcılar için çok önemli bir bölge. Çünkü AYT kimya geçtiğimizde buranın temelini inceleyeceğiz. Sayısal hesaplamalar var. Çok uzun bir konu. Bir tane soru için değmez. Aa hocam soru çıkmıyor mu? Çıkıyor ama o kadar emek vermene değmez. Onun yerine gidersin diğerlerinden soru çözersin. Soru kaçırmazsın. 7'de 6 yaparsın, daha kolay olur. Ya da en sona geldiğimizde genel tekrarlarda dinlediğinde de çok avantajlı bir kısım haline gelmiş olur. Peki hocam karışımlar bölgesi, karışımlar aşina olabileceğin, yapabileceğin, garanti net çıkartabileceğin bir diğer kısımdır. Bak bir tane sorun da buradan geliyor. Sonra geldik. Hocam asitler, bazlar ve tuzlar kısmına geldiğimizde genellikle buradan da bir tane soru geliyor. Mesela geçen sene buradan getirmediler ama değişebiliyor. Bak bir tane buradan ya da bir tane buradan. Şu anda fark ettiysen fazla yazdım. Kaç oldu? 4 burada, 4 burada, 8 tane oldu. Birisini iptal ediyorlar. Ama genelde iptal ettikleri yer ya burası olacak ya da herhangi birisinden bir tane iptal ediyorlar. Ama genelde de kimya her yerde kısmını iptal etmiş olabiliyorlar. O yüzden çok rahat net çıkartabileceğim bir kısımdır. 9 ve 10 müfredatını kapsar. Aynı zamanda 9. ve 10. sınıf öğrencileri de bunları izleyebilir. Çünkü birden diyorum temelden yukarıya kadar anlattığımız bir içerik burada mevcut olmuş olacak. Peki diyeceksiniz ki hocam sizin derslerinizi biz nasıl takip edelim? Şimdi bizim iki tane kitabımız var. Bu kitap nedir? TYT 1 ders notları kitabı olacak. Bir de soru bankası kitabımız olacak. Ders notları kitabının özelliği şu. Tahtada ne yazıyorsa A'dan Z'ye ders notlarının içerisinde yazılı. Sen burada yazmakla vakit harcamayacaksın. Niye? Çünkü şu anda en değerli olan şey sende vakit. Vaktini sen daha çok soru çözmeye odaklayacaksın. O yüzden eğer ki ders notlarını temin edebilirsen çok seri ve hızlı bir şekilde gidiyorsun ve toplu bir notun oluyor. Sadece altını fosforlu kalemlerle çiziyorsun. Bu şekilde ilerlediğin bir düzen oluyor. TYT Kimya ders notlarını tamamen güncelledim. Genelde bunu soracaksınız. Hocam geçen seneki var, kullanabilir miyim? Ben şunu söyleyeyim. Elinde varsa kullan. Yeniden almana gerek yok. Ama imkanın varsa, alabiliyorsa %80'e %90'a varan değişiklik yaptım. Sistemi değiştirdim. İçerisindeki ders anlatımını, soru sayısını, test sayısını ciddi oranda arttırdım. Daha güzel, daha mizanpajlı bir sistem haline geldi. Peki hocam bunu aldım da soru bankasını almasam olur mu? Şimdi soru bankasını çözmen gerekiyor. Arasındaki farkı sana söyleyeyim. Ders notlarının içerisindeki testlerin zorluk seviyesi kolay ve orta aralığında tasarladım. Sebebi ne? Burada sen öğrenmeyi yapıyorsun.
Ama soru bankasına geçtiğin zaman orta ve zor aralığında tasarladı. İkisinin soruları birbirine benzemiyor zaten. Ve birbirini ödevlendirme sistemi yaptım. Yani sen derste bir konuyu, bir üniteyi demiyorum bak, bir konuyu tekrar ettiğinde hemen arkasında testi geliyor. Diyor ki bak bunun soru bankasında testi var. Eğer ki bu şekilde ilerlersen bu ikisi emin ol sana TYT'de 7'de 7'yi çok rahat bir şekilde yaptırmış olacak. O yüzden bu şekilde gitmeni tavsiye ediyorum. Peki hocam kitabın içeriği nasıl olacak diye soruyorsunuz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Her ünitenin başlarına senelere göre dağılım tablosunu yaptım. Hangi seneden kaç tane hangi konudan soru geliyor bunları bir gör. Daha sonra buraya sana bir plan çizdim. Bu plan ne? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diye bir plan attım. Bunu kendine göre değiştirebilirsin. Ortalama süreler verdim. Ortalama bunu şu kadar sürede bitireceksin. Soru bankası ödevi var ya, bu soru bankasındaki test sayıları yazıyor. Yani buradan simyadan kimyaya geçişle ilgili soru bankasında 4 tane test varmış. Sen o 4 tane testten ödevlisin. Bu konuyu bitirdiğin zaman hemen gidiyorsun oradan 4 tane testini çözmüş oluyorsun. Her ünitenin başlarında bu görevlendirme haritan olmuş olacak. Peki içeriği nasıl oluyor? İçeriğini şöyle yaptım. Genelde renkli tablolar ve bol resim kullanmaya çalıştım ki görsel hafızanı da ön plana çıkartalım diye. Konu geliyor ya bak çok ufak anlattığım bir kısım var. Hemen anlattığımla alakalı iki tane ÖSYM'nin sorabileceği nitelikte soru geliyor. Kitap genelde bu şekilde tasarlandı ki konuyu gördün, sorusunu gör. Konu soru, konu soru şeklinde ilerlemeye çalışacağız. Aynı şekilde bak konuyu görüyoruz. Etkinlik yapılabilecek bölgelerde kalemle seni etkin kılmak istiyorum. Senin bunları ben yazarken senin de yazman gerekiyor. Yani bu kalem senin elinde oynayacak. Bitirdikten sonra hemen altına tekrar ne oldu? İki tane soru geldi. Farkındaysan daha şu anda ünite sonları değil ve hemen arkasına geliyor. Bak ünite değerlendirme de değil. Kimyanın sembolik dilini anlatmışım orada. Belli bir bölgeyi anlatmışım. Hemen burayla alakalı bir tane de test karşına gelmiş olacak. Dediğim gibi içerinde mesela şöyle bazı poster notları gibi bölgeler var. Bunlar en önemli kısımlar. ÖSYM'nin çok sorduğu bölgeler. Burada görsel hafızanı canlandırsın diye birazcık daha cafcaflı yaptım. Hemen arkasına geldiğimizde en fazla şekilleri, renkleri nerede kullanabiliriz? Aklına nasıl kalabilir? Bununla alakalı nasıl sorular çıkabilir diye bunları da içerisine tasarladım. Bunlar da eklendi. Daha sonra bak en önemli bölgelerden bir diğeri ÖSYM ne sordu? 2025, 24, 23 diye devam ediyor. ÖSYM'nin o konuyla alakalı bak o üniteden bugüne kadar sorduğu bütün kısımları da en sonunda topladım. Yani içerisinde hem etkinlikler hem konu anlatımı hem soruların olduğu bir sistem kuruyorum. Böylelikle sana soru kaçırmamayı hedeflemiş oluyorum diyeceğim. Peki genel olarak ne yapıyoruz o zaman? Bu sistemi unutmadığımız zaman, beni takip ettiğinizde düzenli bir şekilde verdiğim ödevleri de yaptığınız zaman bu işin üstesinden geleceğiz. Ve en son bahsedecek olursak sözlerimizi tabii ki Aşık Mahsuni Şerif'le kapatmak isteyeceğim. Bize ne demiş biliyor musunuz? Yola çıktın mı geri dönme. Yol yorguna değil, yol yüreğine uzundur demiş.
Başlamak kadar devam etmek de bir cesaret işi ise her gün biraz daha yürümek gerekir. O zaman hadi gelin bu yolda birlikte yürüyelim.